Hepiniz odama gelin lan.
Abi sen ne zaman geldin?
Seviyorum ben, seviyorum, anladın mı? Seviyorum. Polisim ben, polis kızım. Cinayet ben oldum, cinayet. Anladın mı?
Ben kötü bir adam mıyım?
Kötü adamların arasında kalmış. Kötü adam olmuş birisi.
Aklı hoş, ben o kadını buldum. Hangi kadın lan? Bana bul deyip duruyordun ya, buldum işte.
İyiler ilk görüşte tanınmaz.